Öncelikle bu tarz etkinliklerde olmayı, bulunmayı, yer almayı bir şekilde çok seviyorum ve çok istiyorum ve böyle etkinlikleri de elimden geldiğince desteklemeye çalışıyorum.
Hem bilişim sektörü için hem e-ticaret sektörü için bu tarz etkinlikler tabii ki de çok faydalı etkinlikler oluyor. Sektöre yön veren insanlarla bir araya gelmek, bu sohbetleri yapmak gerçekten herkes için büyük katkı sağlıyor.
Bu etkinliklere olan ilgi de bunun ne kadar aslında arkasının dolu olduğunu gösteriyor. Adana'da çok iyi bir ilgi var, önemli bir ilgi var.
Burada birebir de networking anlamında çok önemli isimlerle bir araya gelme ve kendilerini anlatabilme, projelerini değerlendirme, hatta hangi yoldan ilerlemeleri konusunda biraz da mentörlük alma konusunda aslında ben çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bu tarz etkinliklerin de artmasının önemli olduğunu düşünüyorum açıkçası.
İnsanlarda bir ışık uyandırmak için buradayız. Bu etkinliği de çok başarılı buluyoruz bu açıdan.
Herkes tecrübelerini anlatıyor. Genç jenerasyondaki gençler buradan tecrübeleri görerek cesaretleniyorlar. Onların yaptıkları hatalar varsa yapmıyorlar. Bunu görüyorlar burada. Bu tarz etkinlikler fayda sağlıyor.
İl bazında farkındalığın arttırılmasıdır. Bu farkındalık artırarak ticaret hacminin büyütülmesi ve küçük işletmelerinin dünyaya açılması açısından önemli bir mihenk taşlarından bir tanesidir.
Güzel bir etkinlik oldu. Hem bölge bilişim firmalarını hem federasyon çatısı altındaki firmaların buluşmasının bir noktası oldu. E-ticaretin önemini ve kullanış şekillerini buradaki arkadaşlara ulaştırmak için güzel bir yöntem oldu. Bu tip programların daha sık ve tekrarlanmasını istiyoruz.